Efsane başlıyor. Dostluk ve cesaret hakkında müthiş bir film. Kayıp bir çocukla efsane bir kralın inanılmaz dostluklarının öyküsü. Kahramanlar Takımı. Büyülü bir dünya. Tehlikeli bir yolculuk. Ve olağanüstü bir macera.
Aa, sen gerçekten efsane kral mısın? Eve dönmeme yardım edeceksin değil mi?
Al bakalım bunu. Ha!
Cesaretin ve dostluğun gücü bütün engelleri aşar. Kahramanlar Takımı. Sinemalarda.